Kızın yeniden doğduktan sonra yaptığı ilk şey nişanlısına tokat atmak oldu. Ardından tereddüt etmeden C E O'nun kollarına koştu. Adam onun bu kadar zavallı göründüğünü fark edince hemen onu geri aldı ve zincirlerle kaplı yatağa fırlattı. Ama kız onun dudaklarını öpmekte ilk adımı attı çünkü ne kadar çok karşı koyarsa adamın o kadar az bırakacağını biliyordu. Önceki hayatında da aynıydı. Adam onu sevdiği için bir odaya kilitlemiş, kimseyle iletişim kurmasına izin vermemişti. Fakat o zamanlar kız adamın sevgisini anlamamıştı. Tek istediği ondan kaçmaktı. Bu yüzden nişanlısıyla işbirliği yapıp bir araba kazası sahneledi. Ama hiç beklemediği şey nişanlısının sadece onun servetini istemesi ve aslında üvey kız kardeşinden hoşlanmasıydı. Tüm bunların arkasında üvey babası da vardı. Hisselerin devri anlaşmasını imzaladıktan sonra onu küvette boğdular. Ancak ölümünden sonra onu hapsetmiş olan adam intikamını aldı. Hatta mezarı başında kendi hayatına son verdi. İşte o anda kız ona gerçekten sadık olan tek kişinin o adam olduğunu anladı. İçinden yeniden doğabilirse ona iyi davranacağına ve karakterini değiştirmesine yardım edeceğine yemin etti. Beklenmedik bir şekilde bir sonraki saniye kendisini nişan öncesine dönmüş halde buldu. Her şeyi fark edince kararlı bir şekilde nişanlısından ayrıldı ve adamla birlikte eve gitti. Daha sonra adam onu kucağına alıp yemek odasına götürdü. Masadaki sade ama bol kahvaltıya bakarken kız önceki hayatında da adamın bu kadar düşünceli olduğunu ama o zaman fark etmediğini anladı. Bu yüzden aşçıya adamın midesine iyi gelsin diye hafif bir lapa hazırlamasını söyledi ve kaşık kaşık kendi eliyle yedirdi. Adam çok mutlu oldu fakat beklenmedik bir şekilde kız okula gitmek istediğini söyledi. Adamın yüzü anında karardı. Onun daha kolay kaçabilmek için kendisine iyi davrandığını düşündü. Ama kız sadece eğitimini tamamlamak istediğini söyledi. Adam buna inandı. Bu sırada nişanlısı kızın kontrollerinden çıktığını fark edince zor kullanmaya karar verdi. Ertesi gün kız başarıyla okula ulaştı. Pusuya yatmış olan alçak onu arkasından yakalayıp boş bir sınıfa sürükledi. Bu sahne adamın üçüncü kardeşi tarafından görüldü ve hemen adama